Evet, vanayı açmak lazım değil mi önce? İnce ne ya? Önce. Lan konuşmayı da mı unuttuk ya? Neyse. Bugün öyle parça parça bir şey yapmayacağım. Bugün böyle kafama göre bir omlet yapıyorum. Üç tane yumurtayı çırptım. Hepsini ben yiyeceğim. Tereyağı erisin. Şimdi bu videoyu izleyen e, kısıtlı sayıdaki böyle on, yirmi, kırk, otuz, elli kaç kişiyse artık e, eşten dosttan bugün ne yemek yapmam e, veya paylaşmam konusunda öneriler bekliyorum. Yine evdeyiz tabii ki. Dışarıda yapacak hiçbir şey yok. Vallahi dört aydır dışarıda sadece bir kere yemek yedim. Bir iki olması lazım. O da tanıdık yerlerde. Onun dışında dışarıda artık yemek olayına ara verdik. Arkadaşlar iki çeşit peynir var. Kaşar peynirle biraz parmesan var. Şu gördüğünüz beyaz açık renk olanlar daha ince kıyım tuzlu parmesan. Tuzu biraz dengelesin diyor. Yani şöyle bir ısırdım peynirden. Onun dışında kızgın yağımız. Hmm. Kahvemiz de oluyor. Güzel. Bu saf, e, katkısız kaymaktan tereyağı. Sürmene ve Araklı bölgesinden, köylerden toplatıyor. Yani topluyor bunu bir abim. Sağ olsun bize de kargo oluyor. Ya biraz daha kımıl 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 olsun böyle. İyice kızgınlaş. Akşama kadar mutfaktayım herhalde bugün ya. Görüntü o. Bir domatesli ya da patlıcanlı pilav var aklımda. Bir de böyle tavuklu ya da kıymalı, bilmiyorum nasıl bir şey yaparım. Evet. Şimdi çok az kaya tuzu, fazla değil. Abartmıyoruz çünkü kaşarda da biraz var. Karabiber. Ben biraz kalın taneli seviyorum. Değirmenin ağzını ona göre ayarladım. Şöyle şu tarafa doğru gel. Şöyle biraz daha şöyle bir dağıt. Hadi oyun sen gel anlat kale.
Biraz da zeki. Aa, kırdım, döktüm. Yalan yalan, hiçbir şey yapmadım. Biraz da şöyle pul biber. Hafif de kekik. Abi baharat her şeydir ya. Şimdi şöyle kaşarı böyle bolca yedir abi. Kaşarı yedirdikten sonra da şu, şu hareket. Evet, şimdi neredesin? Aradığımı bulamıyorum. Neyse. Kapağı o zaman aradığını bulamıyorsan bulduğunu arayacaksın. Ops. Evet, gelsin bakalım. Gömelim artık. İyi pazarlar.